Arkadaşlar tekrar canı e, o kadar çok korkuyor ki yaklaşamıyorum. E, besleme yaptığım yerde bulmuştum bu canı. Hani dili dışarıda siyah kedimiz, kan revandı ağzı arkadaşlar. Tekrar böyle biraz birkaç gün daha böyle beslemeye çalışacağız. Çünkü bu can en az iki aydır o ağzındaki tümörle kan revan arkadaşlar. Bir çare kalmış oralarda. Yani tüm organları da iflas etme noktasına gelmiş. O yüzden canı biraz daha böyle toparlamaya çalışacağım burada. Ondan sonra tekrar e, çok zor tutuyorum arkadaşlar. Çok zor. Klinikte bile beş kişi tutamıyoruz bu canı. O kadar korkuyor insanlardan. Tekrar serumlarını, iğnesini taktırmaya çalışacağım. Artık o, o kadar uzun zamandır bu yavrum ne hallerde orada kan revan olmuş ki arkadaşlar, tümörünü siz de gördünüz. Leş haline gelmiş artık tümörü. Tekrar serumlara, iğnelere götürmeye çalışacağım.